Zıpla. Tamam. Long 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 long.
Bu sesler ne böyle?
Sakın gitme. Basıyor.
Geldiler. Girdiler.
Oş. Oo helal. Pardon pardon.
Yalan oldu. O ne abi?
Lan B girmiş ya.
Siktir. Bir tane mid.
Sarı sen geleceksin diye bakmadım abi B'ye.
Ben abi ses aldım gelmedim.
Adam shiftle gelip bana
Mid'de sağda var ya.
Bir tane mid var dikkat et. Aynen. Low H P ama canı az. Ben sıktım.
Ya oha be.
Short mu?
Aynen.
Aynen. Abi öyle bir, bir vuruş yok yani.
Aldım.
gösterme hiç short'ta, ses kas bekle.
Long'da.
Helal.
Abi A site vuralım pitten abi böyle. Riske atmayın gidip.
Var mı?
Aynen aynen arabada.
C T var, C T var eminim.
Gelme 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 git.
Short geliyor, short geliyor, short. Tamam, son adam lower'da A K M aldı.
Adamlar şey abi.
Bir mid.
Bo- bombaları bırakın, silah tutun abi. Silah tutun, silah tutun abi.
Oha. Yapma ya yapma ya.
Pit'te.
Pit boş.
Karda.
Kar olabilir.
Vurdum karı.
Aldı geliyor.
Ananın. Double door double door.
Tamam, sen bekle öyle. Vur onu artık.
Mid.
Gel abi gel.
Aynen.
Vur abi vur, o kutu mermi geçiriyor. Vur onu.
Biliyorum ama ama adamı bekliyorum kafa atmak. Gel ya.
Tam çıkma. Bak gel kur abi.
Pite kal. Mavi pite git.
Pide mi?
Aynen aynen pite atma. Mavi.
Tamam gidiyorum.
Orada
Öyle.
Nasıl vuramıyorsunuz onu?
senin malına sokayım. Mid yakın ya, çık. Kazakta bir şey var.
Short var, short. Çok güzel. Mid patla.
Gidin abi yardıma B'ye.
Tamam.
Dönüyorum B'ye.
Seri dön.
Lower.
Bak çözmeye gel.
Tamam kanka.
Adamsın.
<laughs>
Ben pitteyim.
Zıpla. Tamam. Long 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 long.
Bu sesler ne böyle?
Sakın gitme. Basıyor.
Geldiler. Girdiler.
Oş. Oo helal. Pardon pardon.
Ya.
Mitte mitte biri T-base.
Vurdum onu.
T-base. Son emin misiniz?
Mid bende. Pardon. Mid'de adam var. Öldü.
Korkuttun adamı.
Çıktı ya. Long var abi bir tane.
Tamam, long bende.
A K'si var.
Boş. Flash atıyorum.
Bekle.
Hop iki noskop. T-base'de. T-base, T-base, son T-base.
Öldü bir tane.
Abi tam ortada, sağ tarafında. Sağda.
Ah be, kafasının yanından geçti var ya.
Temiz.
Abi şey olayı çok kötü olmuş ya. Long'dan short sesini kasamıyorsun. Long var.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone abone olmayı unutmayın.